Evet, değerli arkadaşlarımız, bugün gerçekten güzel bir yere geldik. Şu anda Uhud Dağı şu hemen karşımızda. Oraya çıkacağız bugün ama Uhud'dan önce Uhud'da yapılan yeni müzeyi gelip ziyaret edeceğiz. İnşallah bu müzeden sonra sizlerle tekrar birlikteliğimiz devam edecek. Evet, bugün ekip arkadaşlarımızla beraber nasip olursa yeni açılan bu müzeyi ziyaret edeceğiz. İnşallah hemşerimiz Ali abimiz bize refakat edecek inşallah. Hem onların söylediklerini bize aktaracak inşallah. Değerli hemşerilerimiz, ziyaretlerimiz, gezilerimiz devam ediyor. Bugün Medine'de, Mekke'deyiz.
Mekke'de.
Çok güzel bir yere geldik. Aslında bizim kafamız döndü.
Vahiy Müzesi.
Nasıl bunu diyeceksiniz? Hemen arkamızda müthiş bir müze var. Vahyin Müzesi. Hemen Nur Dağı'nın dibinde. Allah razı olsun hemşerimiz Ali abi. Bizim Hatay'da hemşerimiz. Buradaki gezilerimize, ziyaretlerimizdeki bizim referansımız, bizim mihmandarımız. Kendisi bugün sağ olsun hemşerilerini bu müzeye getirdi. Ali abi, sana çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Sen çıkmak istiyorsan sen gel. Çıkmak istiyorsan gel.
İlhan abi, neler söylemek istersin?
Çok güzel bir yer. Kazım Yıldırım'ın parkı.
Allah razı olsun.
Öbür gelenler söyledi hocam. Bizi arabayla geçirdiler buradan. Şeytan taşlamalar falan dediler.
Allah razı olsun.
Arabayla gösterdiler.
Hasan abi, sen biraz da şimdi inşaat yapımlar böyle duvarlara dokundu şey nasıl ne
Hocam, Evet, çok harika bir görüntülerle yapılmış, eklenmiş. Çok güzel bir şey yani. Ben şaşırdım.
Evet.
Yani bir hiç görmediğim bir görüntü. Ekran olayı var.
Allah razı olsun. Şimdi hocamın da yine daha önce umre hac tecrübeleri olunca hocam gerçekten nasıl bir müze?
Çok güzel, harika, beğendik. Peygamber Efendimiz'in mesajları, Kur'an'ın ilk ayetlerini en güzel şekilde hem seyrederek hem anlatarak dinledik, gördük. Çok memnun olduk. Herkese tavsiye ediyoruz. Gelmelerini istiyoruz. Harika bir yer.
Allah razı olsun. Ali abi tekrar çok teşekkür ederiz. İyi ki varsın.
Teşekkür ederiz.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Allah kabul etsin.
Evet, hemşerilerimiz inşallah bundan sonraki umrelerde de sizleri buraya getirmek nasip olsun diyor. Hepinize selam, sevgi ve muhabbetlerimizi arz ediyoruz. Mekke'den selamlar.